2017 ila 2020 arasında Başakşehir'de forma giyen Gael Clichy, 2023 yazında aktif futbolculuk kariyerini noktalamıştı. Sonrasında da teknik direktörlük konusunda adımlar attı. 40 yaşındaki unutulmaz sol bek, Real Madrid'in yıldızı Kylian Mbappe'nin sahibi olduğu Caen kulübünün başına getirildi. Büyük bölümünü aldı. Caen Fransa'da bizdeki 3. lig seviyesinde bir takım. Kylian Mbappe, 2024 yılında kulübün hisselerinin büyük bölümünü almıştı. Gael Clichy'nin takımın başında nasıl bir performans göstereceği ise merakla bekleniyor. 40 yaşındaki genç teknik adam, futbolculuk döneminde 20 kez Fransa milli takımının formasını giymişti. Modern futbol anlayışı, Caen'den yapılan açıklamada, Caen, profesyonel takımın başına Gael Clichy'nin getirildiğini açıklar. Eski bir Fransa milli takımı oyuncusu olarak kulübümüze üst düzey tecrübe, modern futbol anlayışı ve günlük çalışma disiplinini taşıyacaktır ifadeleri kullanıldı.